Bir hakikat kainattaki denge, şu kainat öyle bir saraydır ki o sarayda bitip tükenmeyen bir yıkım ve onarım içinde çalkalanan bir şehir var. Ve o şehirde her vakit savaşlar ve göçler içinde kaynayan bir memleket var ve o memlekette her zaman ölüm ve hayat içinde yuvarlanan bir alem var. O sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde o derece hayret uyandıran bir dengenin, bir ölçünün hükmetmesi açıkça ispat eder ki bu sayısız varlıklarda görülen değişimler, kazançlar ve masraflar her bir anda bütün kainatı gören, teftiş nazarından geçiren bir tek zatın ölçüsüyle ölçülür, tartılır. Yoksa balıklardan bir balık bin yumurtacıkla ve bitkilerden haşhaş gibi bir çiçek yirmi bin tohumla ve sel gibi akan unsurların değişim rüzgarlarının hücumuyla şiddetli dengeyi bozmaya çalışan ve istila etmek isteyen sebepler başıboş olsalardı veyahut amaçsız, serseri, tesadüf ve ölçüsüz kör kuvvete ve akılsız tabiata havale edilseydi, o varlıklardaki ve kainattaki denge öyle bozulacaktı ki bir senede belki bir günde darmadağınık olurdu. Yani deniz karma karışık şeylerle dolacaktı. Hava zararlı gazlarla zehirlenecekti. Yer ise bir çöplük, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti. Dünya boğulacaktı.